Size dondurma aldım. Al bakalım Rüzgar Asaf. Al bakalım Duru Nisa. Dondurmalarınızı yiyin bakalım. Allah'ım ne güzel de oldu böyle çıktık çıktık. Ay o ne öyle? O ne geldi oradan? <gasps> Hello Neighbor. Bizim bizim dondurmalarımızı alıyor. Duru, Rüzgar kaçın. Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin. Gelin ben sizi koruyacağım. Gitti. Ben onu şimdi yakalarım. Dondurmalarımızı almaya gidelim. Gelin bana yardım edin çocuklar. Koşun. Koşun. Korkma oğlum. Şimdi alıyoruz dondurmalarımızı. Koşun gelin benimle. Buraya gel. Korkunç bir şeysin. Dondurmalarımızı verir misin? Dondurmalarını ver oğlumun. Oğlumun dondurmasını ver. Duru Nisa yardım et. Duru Nisa. Ben onu oyalayayım, sen kap dondurmayı. Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak. Aldı. Oley. Duru Nisa kaçırdı. Aferin sana Duru Nisa. Aferin. Sen şimdi görürsün canavar. Seni yakalayacağım. Bu nereye gitti? Bakalım. Burada dondurmayı yiyor. Şimdi sen görürsün. Ver dondurmamı. Dondurmamı ver. Duru Nisa yardım et teyzeciğim. Yardım et.
Sen şimdi gününü görüyorsun.
Hadi teyzeciğim. <laughs> Aldık işte. Kaç teyzeciğim. Kaç. Kaç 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 geliyor. <laughs>